Videonun asıl konusuna döneyim fazla uzatmadan. Orijinal balataları 6 ay kadar önce kanal açmıştım. Hala da kullanıyorum. Bu karbon balatalardan da memnun kalmayınca yaklaşık 40.000 kilometre kullanılmış orijinal balatalara kanal açalım, kaybedecek bir şeyimiz yok dedim. Bu balataların servis manueline göre ölçüm kriteri et kalınlığının 1,5 milim sınırına gelmemiş olması. X-Max'te balatalar bir tarafa eğimli erir. Yani şu taraf biraz daha fazla aşınıyor. Bu kısımdan en ince olan bölümü ölçtüğümüzde yaklaşık 2.85 milim civarında. Diğer tarafı 3.40 milim. Yani limitin oldukça üzerinde. Bu yüzden bu balataları kanal açarak kullanmaya devam edeceğiz. Kanal açmayla ilgili ilk videoda da mühendis düşünememiş mi, balatayı çöp etmişsin gibi yorumları yapan arkadaşlar olmuştu. Boş muhabbetleri ciddiye almıyorum. Ben kendi yaşadığıma, kendi tecrübe ettiğime bakarım. Ama gerçekten merak ettiği için soran, öğrenmeye çalışan veya yapıcı yorumla ufuk açmaya yönelik değerlendirme yapan arkadaşlar başım üstüne. Elimden geldiğince nacizane tecrübe ettiğim kadarıyla onlara cevap vermeye çalışıyorum. Gerçekten balatanın yüzey alanı azalıyor. Bundan dolayı performans düşmez mi diye soracak arkadaşlar için de X-Max'in balatasının her biri 51 x 25 milim yüzey alanına sahip. Kavisten dolayı uzunluk, şuradaki uzunluk 53-54 milime gelebilir. Ama bunu olumlu yuvarlama payım olması için es geçiyorum. Açtığım kanalları 1,5 milim genişliğinde 30 derecelik açıyla açınca da kanalın uzunluğu 28 milim geliyor. Tek tek hesaplamak yerine verileri ChatGPT'ye hesaplattığımda yüzey alan kaybı %6.6. Yani bu kanallar balatanın yüzey alanından %6.5'luk bir alan eksilmesine neden oluyor. Sınırlarla ilgili hesaplarda Gemini ve ChatGPT ile yaptığım sorgulamalarda %30 sınırına kadar hissedilir bir performans sorunu yaşamayacağım yönündeydi. Zaten oluşan tozun balata yüzeyinde kalması da zaman içerisinde %6'nın çok üzerinde bir alanda tutunma kaybına yol açıyor.